Arkadaşlar merhabalar. En çok karşımıza çıkan ilişkilerde hem sizin çok sorduğunuz hem de koçluk sürecinde danışanlarda en çok yoluna koymaya çalıştığımız ya da en çok karşılaştığımız durumlar. İlişkiyi ne yaparak sabote ediyoruz? 10 temel davranış kalıbımız var. İlişkileri riske eden ve ilişkide kendimizi sabote etmemize neden olan. Bugün bu videoda bu konulara ve çözümlerine değineceğiz birlikte. İlişkiler hayatımızın çok önemli bir alanını teşkil ediyor ve gelişimimizde de yaşadığımız duygular anlamında da bizi çok tatmin eden bir alan veya negatifse de çok tatminsizlik ve doyumsuzluk yaşadığımız, sorun yaşadığımız bir alan haline geliyor. Çünkü hayatımızdaki yeri çok fazla. Bu yüzden yapmamamız gereken ve en çok karşıma çıkan nedenlerle başlayalım. Birincisi, kişinin kendisinin ilişkiden beklentilerinin aşırı olması. Yani karşı taraftan aşırı beklenti içinde olmak. Bu ne zaman daha çok oluyor? Kendimizle barışık olmadığımızda, kendimize veremediğimiz duyguları veya geçmişte anne babanın bize veremediği duyguları bugün biz ilişkideki partnerimizden bekliyoruz ve aşırı beklentiye giriyoruz. Bu da karşı taraf için çok yorucu oluyor. Sürekli sürdürülebilir bir durum olmadığı için bunu alamadığınız zamanlarda bir tür yoksunluk gibi hissediyorsunuz ve o eksikliği daha çok hissediyorsunuz. Aslında bu sizin ilişkiye ve partnere çok anlam yüklediğiniz, fazla beklentiye girdiğiniz içindir. Partnerden almayı beklediğiniz duyguları kendimize önce kendimiz vermemiz lazım ki veya geçmişteki yaralı incinmiş çocuğu iyileştirmemiz lazım ki bugün ilişkiden daha az beklentide olalım, beklentilerimiz sağlıklı düzeyde olabilsin. İkinci neden arkadaşlar, geçmişe çok takılı kalmak. Hem kendi geçmişimize, kendi ilişki geçmişimize fazla takılı kalmış olabiliriz. Yani geçmişi halletmeden aslında bugün yeni bir ilişkiye şans vermiş olabiliriz. O yüzden geçmişimizi halletmediğimiz için oradaki travmalarımızı, oradaki korkularımızı, oradaki negatif yaşadığımız duygulardan dolayı bugün bu ilişkide yaşamaktan korktuğumuz bu negatif duyguları bu ilişkiye yansıtmış oluruz. Hem kendimiz anlamında geçmişimize takılmamak gerekir, hem de partnerimizin geçmişine de aynı oranda takılmamak gerekir. Bunlar da ilişkiyi ciddi anlamda zorlayan durumlar. İlişkiye, yeni bir ilişkiye ve kendimize şans vermek adına geçmişi gerçekten geride bırakıp bu ilişkiye daha temiz bir sayfayla başlamakta fayda var.
Üçüncü neden değerli arkadaşlar iletişimsizlik. Evet, yeni bir ilişkide kendimizi kolay açamayabiliriz. Belli bir süre sonra kendimizi daha rahat hissedeceğiz mutlaka. Belki duygularımızı ifade etmekte başlangıçta çok rahat hissetmeyebiliriz. Ancak bunun ilişkide bir iletişimsizlik sorununa yol açmaması gerekir ve iletişimin ilişkilerde önemini aslında hepimiz biliyoruz. Açık iletişim kurmak ve kendi duygularımızı da ifade ederken karşı tarafın da kendisini rahat ifade etmesi için ona alan tanımak, iletişimi açmak gerçekten büyük katkı sağlayacaktır. İletişimsizlik problemi varsa bunu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Dördüncüsü ise yaptığımız hatalardan biri kontrolcü davranmak. Yani ilişkideki partneri veya ilişkiyi, oradaki duygularımızı bile hatta kontrol etme çabamızı bırakmamız lazım. Bu da aşırı bir baskı hissettirir partner üstünde. Kontrolcü olduğumuzda aynı zamanda bağımlı bir ilişki oluşturmak üzere olduğumuzun hissini de veririz karşı tarafa. Korkularımızı yansıtırız. O yüzden aşırı kontrolcü bir tavrınız varsa bu da ilişkinizi sabote edecektir. Dolayısıyla ortak kararlar almak, birlikte hareket etmek sizi daha çok rahatlatacaktır bu anlamda. Beşinci neden takıntılı gibi davranmak arkadaşlar. Evet, yeni bir ilişkinin başlangıcında partneri daha çok görmek isteyebilirsiniz. Daha çok zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Ancak çok üstüne düşmek, yine kontrolcülüğe yakın aslında, takıntılı olduğunuz hissini de yine verebilir. Bu da ciddi rahatsızlık yaratacaktır partner üzerinde. Kişisel alanımızı koruyarak, onun da kendi kişisel alanını korumasına izin vererek ve kendimize zaman ayırarak daha sağlıklı bir ilişki kurabiliriz. Takıntılı düşüncelerden ve durumlardan böylece uzaklaşabiliriz arkadaşlar. 6. Arkadaşlar, kendini bu ilişkide feda etmek. Yani partnerinin her istediğini yapmak, kendi isteklerini arka plana atmak, kendini ihmal etmek, aşırı derecede kendini bu ilişkide feda ettiğin anlamına gelir ve yavaş yavaş senin, benim, benliğin, sen bu ilişkide var olduğunu hissetmemeye başlarsın. Daha çok karşı taraf için yaşıyor ve onu memnun etmeye çalışıyorsun durumu ortaya çıkar. Bu da kendimizi ve ilişkiyi sabote etmek anlamına gelecektir. 7 de buna yakın kendimizi değiştirmek, yani yine partneri memnun etmek için onun isteklerini kendi isteklerinizden daha yukarıda konumlandırdığınızda kendinizi onun için değiştirmeye başlarsınız farkında bile olmadan.
Yine bu da kendinizi o ilişkide ortadan kaldırmak anlamına gelecektir. Kendimize de bu ilişkide saygı duymamız gerekiyor. Aksi halde bu durumda ilişkimizi bozacaktır. Kendimize olduğumuz gibi kabul ederek kendini zevklerinle, önceliklerinle bu ilişkide ortaya koyman gerekiyor ki partnerin de senin nasıl biri olduğunu anlasın. O da sana uyum sağlasın. Yani ilişki aslında farklı olduğumuz noktalarda biraz birbirimize benzemek, biraz ortalara gelmektir aslında. Bir taraf hep diğerine benzerse, diğerinin öncelikleri öncelik olursa o ilişkide diğer partner yavaş yavaş kaybolur, silinir ve yok olur. Baskın olan da bu ilişkiden keyif almaz bir süre sonra. O yüzden kendi isteklerinizi ifade etmekte çekinmeyin. Kendinizi ilişki için lütfen değiştirmeyin. Diğer bir ilişkiye zarar veren durum kıskançlık arkadaşlar. Ve kıskançlık belki hani onu daha ilişkinin başında yeni olduğu için ilişki onu yeterince tanımıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla güven duygunuz oluşmadığı için henüz yeterince kıskançlık hissedebilirsiniz. Ama buna dikkat etmeniz gerekir. Bu da çok bunaltıcı bir duygu olacaktır ve sizin bu ilişkide kendinize güvenmediğiniz algısını yine karşı tarafa vermiş olursunuz. O yüzden partnerinizin hayatındaki herkesle rekabet edemezsiniz ve bu sağlıklı değildir. Bu yüzden kendi özgüveninizi arttırmakta fayda var. Bu şekilde çok daha sağlıklı bir ilişki kurabilirsiniz. 9. Sürekli eleştirmek. Bu da partneri olduğu gibi kabul etmediğiniz anlamına gelir. Çatışma yaratır. Onu değiştirme çabasında olduğunuzu gösterir. O yüzden eleştirmek de ilişkide kendimizi sabote etmek demektir. Partnerin bizden uzaklaşmasını sağlar. Pozitif yönlerine öncelikle odaklanın. Değişmesini, yani ilişki için değişmesinin gerekli olduğunu düşündüğünüz davranışlarını çok daha güzel bir üslupla ifade etmekte, sizi rahatsız eden yönlerini ifade etmekte fayda var. Ama kişinin varlığına, bütünlüğüne, kendi olmasıyla ilgili alanları değiştirmeye çalışırsanız sıkıntı yaratır. Ve 10. son durum, geleceği planlamak. Özellikle de ilişkinin henüz yeni olduğu aşamalarda, başlangıç aşamalarında uzun vadeli plan yapmak, bu da çok üstüne düşüyorsunuz duygusu verecektir. Aynı zamanda da o ilişkide geleceğe odaklandığınız için sürekli andan keyif almanızı engeller, birlikte kaliteli zaman geçirmenizi engeller. Anda olup şimdiyi değerlendirdiğinizde, şimdi keyifli vakit geçirdiğinizde bu ilişki zaten geleceği de keyifli olacaktır. Geleceğe de yatırım yapmış olacaksınız. O yüzden ilişkinin özellikle başlarında hep geleceği planlamak Yine muhtaçlık duygusu verir. Üstüne çok düşüyorsunuz duygusu verir. Kaybetme korkusu bile hatta verebilir. Yani sizin kaybetme korkusunda olduğunuzu bile karşı tarafa verebilir. O yüzden bu 10 kritik hatadan ilişkilerde gerçekten uzak durmayı başarabilirsek hem ilişkimizi güçlendirmiş oluruz hem de ilişkilerde artık kendimizi sabote etmemiş oluruz. Bunlardan birinde veya birkaçında eğer sıkıntı yaşıyorsanız, sorun yaşıyorsanız kendi üzerinizde bu tespit ettiğiniz durumlar için lütfen çalışın. Bu duygunuzun köken olayına, kök olayına gitmeye çalışın. Kök olayı bulduğunuzda ve oradaki duygunuzu değiştirdiğinizde, oradaki kendinizi anladığınızda ve o günkü sen ve olayla bugünkü sen ve durumun, bugünkü koşulların aynı olmadığını, farklı zamanlarda olduğunu içinize anlatın arkadaşlar. O zaman bütün bu duyguları geçmişte daha rahat bırakabileceksiniz ve bugün daha çok anda olup ilişkinizi sağlıklı yaşayabileceksiniz. Dilerim faydası olmuştur. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.